Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şerbetli tatların en lezzetli ve en kolayı damla tatlısı tarifini hazırladım. Mükemmel bir şerbetli tatlı tarifi diyebilirim. Dakikalarınızı bile almayacak bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sona kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Tatlının öncelikle şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Tencerenin içerisine üç buçuk su bardağı toz şeker ilave ettim. Yine üzerine dört su bardağı su ilave ettikten sonra şeker eriyene kadar karıştırmaya devam edeceğim. Üzerine bir dilim limon ilave edeceğim. Hemen ocağa alacağım. Kaynamaya başladıktan on beş dakika sonra şerbeti ocaktan alalım ve soğumaya bırakalım. Bu arada kullanmış olduğum bardak ölçüsü her evde bulunan standart iki yüz milimlik su bardağı ölçüsüdür. Çay bardağı ölçüsü ise yüz yirmi beş miligram. Görmüş olduğunuz gibi şerbet kıvama geldi. Hemen ocaktan alacağım ve soğumaya bırakacağım. Bu sırada kurabiyesi için hamurunu yoğurmaya başlıyorum. yüz yirmi beş gram katı yağını yoğurma kasesinin içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı toz şeker ve bir adet yumurta ilave ediyorum. Yine bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağı, bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilyayı da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ve şimdi ununu eklemeye geçtim. Tarifim için dört su bardağı un kullandım. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Yavaş yavaş un ilave edelim. İçerisinde katı yağ olduğu için şu anda un miktarını göz kararı ayarlamayabilirsiniz. Yağ tamamen eridikten sonra un ve malzemeler güzelce karıştırdıktan sonra, e, hamurun kıvamını da kolaylıkla anlamış olacaksınız. Evet, şimdi unun tamamını ilave ediyorum. Birazdan kıvamını kontrol ettikten sonra sizlere yumuşaklığını da yakından göstermiş olacağım. Evet, uzun süre hamuru yoğurdum. Kıvamını sizler de görüyorsunuz. dört su bardağı un yeterli geldi. Yumuşacık kurabiye hamuru elde ettim.
Şöyle bir de yakından göstermek istedim. Hamur artık rahatlıkla şeklini alabiliyor. Şimdi hamuru tekrardan masanın üzerine alacağım. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Masanın üzerinde yine birkaç saniye boyunca toparlıyorum. Hemen şekillendirme işlemine geçeceğim. Sadece ceviz büyüklüğünde bir parça koparttım. Silindir haline getirdikten sonra iki kenarına yapıştırıyorum ve kurabiyelerin şeklini vermiş oluyoruz. İçerisinde kabartma tozu olduğu için hamur pişerken tamamen birleşmemesi için şeklini çok güzel ayarlamamız gerekiyor. Ne çok fazla kalın ne de çok fazla ince olmalı. Burası da oldukça kolay. Yapmanız gereken tüm bezelerin eşit olmasına özen göstermeniz. Bu tatlıyı sadece bir defa deneyin. Sürekli yapmak isteyeceksiniz. Bundan çok eminim. Çok bereketli bir hamur. Hazırladığım hamurdan bir tepsi dolusu tatlı elde etmiş olacağım. Canınız ne zaman şerbetli tatlı isterse bu tatlıyı şipşak yapabilirsiniz. Dakikalar içerisinde hazırlayabileceğiniz en lezzetli ve en kolay şerbetli tatlı tariflerinden bir tanesi diyebilirim. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Şekillendirme işlemini tamamladıktan sonra kurabiyeleri yine tekrardan bol miktarda irmiğe buluyorum. Sonrasında hemen tepsiye dizeceğim. Bu sırada tepsiyi yağlamadım. Yağlı kağıtta kullanmıyorum. Hiç gereği yok. Hamur yeteri kadar yağlı zaten. Burada kurabiyeleri tepsiye dizerken mutlaka aralarında kabarma payı bırakalım. Çünkü çok güzel bir şekilde kabaracak ve şerbetin içerisine tam çekecek. Tüm hamuru şekillendirdim ve tepsiye dizdim. Şimdi tam ortasına gelecek şekilde badem yerleştireceğim. İster badem kullanın, ister fındık kullanın, hiç fark etmez. Hafiften şöyle üzerine bası uyguluyorum. Pişerken bademlerin üzerinden çıkmaması için. Evet, şimdi fırına gönderiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik alt üst ayar fırında şerbetli tatlımızın kurabiyelerini pişireceğiz. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Çok fazla yakmayalım. Altı ve üstü rengi değiştikten sonra hemen fırından alalım. Soğuk şerbeti sıcak kurabiyelerin üzerine gezdirelim.
İrmikli tatlı olduğu için rengi sizi yanıltmasın. Çok fazla yakmayalım. Hafif rengi döndükten sonra fırından alalım. Eğer kurabiyeleri çok fazla kızartırsak tatlımızın içerisinde acı bir tat olabilir. Sizlerin de gördüğü gibi şerbet üzerine gezdirdikçe tatlının rengi değişmeye başlıyor. Ortalama iki saat boyunca dinlendirdim. Yeteri kadar şerbet içerisine çekti. Sunum yapmam gerekiyor. Sizler bir gece boyunca dinlendirirseniz tatlınız çok daha lezzetli olacaktır. Üzerini fıstıkla süslüyorum. Bir de şöyle iç dokusunu sizlere yakından göstermek için. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Şerbetli damla tatlısı gerçekten mükemmel oldu. Sadece iki saat boyunca dinlendirdim. Biraz zamanım daha olsaydı dört beş saat boyunca dinlendirseydim çok daha güzel olacaktı. Tatlının en önemli püf noktalarından bir tanesi de uzun süre dinlendirmemiz. Bu arada kullanmış olduğumuz irmik de oldukça önemli. Bilindik irmiklerden kullanırsak tarifimizi o kadar güzel elde etmiş oluruz. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.